<clears throat> Bakalım.
Gidiyoruz işte çıkanlar. Ben durmaya yaptılar mı? Çok merak ediyorum.
Alışık
Hepsini mi yaptılar?
Kalbim yazlara
sensiz seni istemeye artık son verdim.
Buna ne yaptılar acaba lan? Çok merak ettim.
Seni mi geceleri arıyor olmuyor.
mi? Aa.
Aşkı bensiz arıyor seni mi geceleri
Outro'yu ben de aşırı merak ediyorum. Outro kısa olduğu için üzülmüştünüz ya, üzülmüştük. Onun uzun halini yapmışlar, onu da çok merak ediyorum.
Durmayı ben merak ediyorum.
Ulan iki, iki videoda söylemedim bu arada.
Durma. Kurgu mu gerçekten şimdi?
Hepsine ayrı kayıt açtım. Lan YouTube videoyu beğenin, yayın... Ne, ne diyorum, videoyu beğenin, kanala abone olun.
aşkı bensiz arıyor.
<laughs>
Göremezsen bizi sevemezsen ara aşkım gece
Vermezsin. Bu Zeki Arkun'u ben hatırlamıyorum. Kimdi? Bir dakika. Aa, bir tane öpücük müydü? O şarkıyı şey, yazan bu, bu kişi miydi?
ya da erken.
Küçük değil ya.
Değil miydi? Kimdi o?
Yine of diledi benden. Tam olduk biz derken kopamaz hislerden.
Oğlum doğru hatırlıyorum.
Alışık artık sensiz yazlara, seni istemeye artık son
Ay, öpücükmüş evet.
Son verdim.
verdim. Seni mi geceleri arıyor olmuyor. Aşkı bensiz arıyor seni mi geceleri arıyor olmuyor.
Aa.
Aşkı bensiz arıyor.
Belki sana yanlış yaptım. Yıllar boyu
Bir şey mi? Güzel gibi lan.
sessiz kaldım.
Yani
Küstürdün, hep üzdün. Hislerimi sadece geri ver şu kalbimi. Oldum eserin, hala aklımda senin. Sen yaktın beni, gitti gözümün feri. Aşk olsun yerin dolmasın.
bayağı iyi olmuş.
Gözümde yaşlar bu sefer akmasın.
Diğer ikisinden çok daha iyiydi.
Çok güzel.
Back vokal veriyor. Dinleyin detaylı.
<laughs>
Bu bayağı iyi şu an.
Hep istedin aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir taneyim.
Biri ben
Bütün hisleri ben sana verdim. Neden aşkımı yerlere serdin? Arasan da artık dönmem. Yalan ettiğin her şeyi dünden. Gözün arkada kalmasın lütfen.
Bir şeyler hazırla ya.
Bitsen de ben yere düşmem.
Ya da direkt yat, evet.
Artık son verdim.
Back vokal kısmı bayağı sardı beni mesela. Normal Arıyo şarkısında arkada back vokal var mıydı hatırlamıyorum. Varsa Soyeda falan veriyordur. Buraya çok yakışmış. Altı poğaça al. Oo. Bu bayağı iyiydi. Bu aralarındaki en iyisiydi. Harbi iyiydi. Yorum atmamıza gerek yok ya. Direkt diğer videoya geçelim.